Yapmadı çocuklar hocam. Çocuk obezitesi de eminim ki artış göstermiştir. Siz yine alanda bunları görüyorsunuz. İnsanlar arasında obezite arttı mı mesela? Onu nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü siz sağlıklı damar için çok güzel formüller de sunan bir hekimsiniz. Bir bilim insanısınız. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Obezite ile ilgili.
Evet.
Şimdi obezite ile ilgili sorulara cevap vereceğim ama bu arada lipodemle ilgili birkaç yazı yazan arkadaşı gördüm şu anda.
Ben de notumu aldım.
<clears throat> Lipodemle ilgili bilgi verin dediler.
Evet.
Obezite ile lipodem aslında çok kardeş iki hastalıktır.
Ya.
Obezite bir hastalıktır.
Hı.
Lipodem de bir hastalıktır ama obezite ile lipodem farklıdır.
Evet.
Obezite de bizim vücudumuzun vücut beden kitle indeksi yüksektir. Yani hiç tıbbi konuşmaya gerek yok. Şöyle yapalım.
Evet.
İnsanlar kiloludur. Lipödem hastalığında da kiloludur. Ama lipödem hastalığında özellikle kilolar bacaklarda ve kolların, üst kolun arkalarında ortaya çıkarlar.
Evet. Hı hı. Şöyle.
Ve bu aynen orası. Ve bu lipodemde bacaklar veya o üst kollar dediğimiz yerde aynı zamanda dolaşım bozukluğu da vardır. Yani bu kişi çok iyi diyet yapıp çok iyi egzersiz yapsa bile vücudun üst tarafı incelmeye başlar, kol hariç.
Hı hı. Hı.
Bacaklardan bir santim incelme olmaz.
Hı.
Çünkü oradaki dolaşım sistemi yağların emilmesini sağlayamamaktadır. Ama üst taraf incelir.
Evet.
Göbek gider.
Hı.
Ve bunun muayenede bulguları vardır, farklı bulgular. O nedenle bunu daha çok ilgilenen doktorlar bilirler. Her doktor bu konuyla ilgilenmez.
Evet.
O nedenle hastalar uzun bir süre bazen lenfödem tanısı alırlar, bazen yalnızca şişmanlık, obezite tanısı alırlar.
Hı.
Farklı farklı işlere giderler. Obezite de en ileri safhalardan birisi tedavide işte bildiğimiz mide ameliyatları, tüp mide veya gastrik bypasslar olurlar. Vücut yine incelir, yine bacakta incelme olmaz. O nedenle lipodemde altta yatan dolaşım bozukluğunu tedavi etmemiz gerekir.
Evet. Evet.
Lipodemle ilgili de bir de ketojenik diyetle ilgili de mesaj geldi demin. <clears throat> O konuyu
Hocam hiçbirini kaçırmıyorsunuz vallahi.
takip ediyorum çünkü ketojenik diyet önemli bir diyet çeşididir.
Maşallah.
Lipodem tedavisinde vardır. Fakat ketojenik diyeti yapmak kolay değildir. Şudur ketojenik diyet. Kişi hiç karbonhidrat ve karbonhidrat ürünleriyle beslenmez.
Evet.
Beslenmediği için Vücut karbonhidrat yerine, enerji yerine yağları yakarak enerji ortaya çıkarır.
Evet.
Ve bu nedenle bu insanların kanlarında aseton, keton ürünleri fazladır. Bu yüzden ketojenik denir. Ve hatta ağız kokusu bile değişir, aseton kokusu başlar.
Hı. Evet.
Bu zor bir diyettir. Bunu biz ilk başta bütün lipodem hastalarına önermeyiz.
Evet.
Çünkü şimdi hastalığa bakan insanlar, araştıran insanlar şöyle genelde, onlar da reaksiyonerdir. Bir kişi ketojenik diyetle yağlarından kurtulduğu zaman, ki tedavide vardır, zannederler ki kendisi de yaptığı zaman kurtulacak. Ama doktor onu bilir ki o kişiye hangi diyet gerekir.
Hı.
Biz o nedenle özellikle bazı hastalarımıza proteinden kısıtlı diyet veriyoruz.
Evet.
Bazı hastalarımıza ketojenik diyet veriyoruz.
Hı.
Ha, bunların ikisinin ayrımını nasıl yapıyorsunuz? Bunların ikisinin ayrımını yıllarca tıpla uğraşmaktan dolayı yapıyoruz. Yani bunun hepsini bir matematik gibi anlatamayız. Tıp aslında bir sanattır.
Evet.
Yani her zaman 2 kere 2 eşittir 4 etmez. 4 etmesini iki şey sağlar. Bir, hastanın o konudaki istikrarı, tedavi olma konusunda.
Evet. Söz dinlemesi.
İki hekimin tecrübesi ve bu konudaki onun da istikrarı. Sonuçta 4'e yaklaşmaya çalışırız ama her zaman aynı sonuç ortaya çıkmayabilir. O nedenle bu sosyal medyada veya komşuda olan bir tedavi veya bir tanı herkese aynı şekilde olacak diye bir şey değildir.
Evet.
Ben bir önce tedavi veya ameliyat ettiğim hastanın sonucu çok iyi olabilir. Ama bir sonra ettiğim zaman farklı bir sonuç ortaya çıkabilir. Bu şu demektir.
Evet.
Bu hastanın tedavisini farklı bir şekilde götürmemiz gerekir. Ama hocam diğer hastaya bunu yapmıştınız, bana niye yapmıyorsunuz? İşte o da doktorun sanatıdır işte.
Tabii.
Oradaki o tılsımı, oradaki o farkı anlayabilen zaten bir adım ileri gider.
Tabii. Doğru.
Bunu da özellikle halkımıza belirtmek istiyorum. Çünkü herkes işi biraz matematik gibi görüyor. Mesela çok güzel bir resmi değerlendirmek nasıl matematiksel olarak imkansızsa, yani şu öyle yaptığın zaman böyle olur diyemiyorsan, tıpta da sanatsal ögeler çoktur. Onu da özellikle söylüyorum.
Evet. Hocam bir şey sorabilir miyim? Siz anlatırken bir mesaj geldi. Zaten lipodermi tetikleyen karbonhidratlardır, yıllarca çöp yemektir gibi bir ifade kullanılmış. Bu doğru bir ifade mi hocam?
Bu doğru bir ifade değildir. Onu da söyleyeyim.
Hı.
Lipodemin özelliği şudur arkadaşlar.
Lipödem özellikle genetik geçişli bir hastalıktır, bir dolaşım bozukluğudur. Yani bu kişinin özellikle annesi, anneannesi, teyzesi, halası gibi akrabaların daha çok kadın tarafında ama erkeklerde de olabilir. Kadın tarafında zaten yağlı, kalın bir bacak vardır. Bunu tırnak içerisinde söylüyorum.
Hmm.
Ve kişi bunu kendinde olduğu zaman zaten annem de böyleydi der. Halbuki öyle değil sistem. Normal bir şekilde hormonlar değişene kadar hep normal giden bacak çapı gergenliğe girerken artmaya başlar. İlk adette artmaya başlar. O olmadı hormonlar kullandığı zaman, doğum kontrol ilaçları kullandığı zaman, hormonlu spiral kullandığı zaman, hamilelik yaşadığı zaman, düşük yaşadığı zaman veya menopoza girdiği zaman sistem bozulmaya başlar.
Hmm. Hmm.
Eğer genetik altyapısı varsa o zaman bacakta dolaşım bozulur ve yağlanmaya başlar.
Hmm. Hmm.
Ama tabii ki beslenmenin etkisi var mı? Var. Stresin etkisi var mı? Var. Sigaranın etkisi var mı? Var. Bunlar var. Dolaşım bozukluğunda bunlar zaten olmazsa olmaz vardır. Hatta bizim şu anda yediğimiz proteini bazı sütler, yani bu ambalaj içindeki markette satılan korumaların içinde bulunan işte GDO'su diyorlar, o diyorlar, bu diyorlar.
Evet.
Bunların aslında biz eskiden çocukken bize derlerdi ki süt için kemikleriniz büyüsün. Çok güzel ama şu andaki sütleri de içtiğimiz zaman oradaki kalsiyum kemiklerde olması gerekirken cilt altındaki kılcal damarlarda bozmaya başlıyor. Kılcal damarlar bozulduğu zaman cilt altında oradaki dolaşımı bozuyor. Dolaşımı bozduğu zaman etrafındaki yağ dokusunu siz ne kadar enerji harcarsanız harcayın, ne kadar spor yaparsanız yapın geri emmiyor. Ve orada bir ödem de oluşturuyor. Bu nedenle orada lipödem dediğimiz hastalık oluşuyor. Tabii ki beslenme var ama bize ona bağlamak doğru değildir.
Hmm.
Tabii beslenmeyi sonra düzeltmemiz gerekiyor.
Evet. Bu arada